Merhaba arkadaşlar. McDonald's'ta yemeğimizi yedik. Şimdi Migros'a alışverişe geldik. Yusuf Evrim ne alacağız biliyor musun?
Biliyorum.
Kardeşine Prima Aktif Bebek alacağız. 4 Plus.
Annem vardı büyüktü için aldım.
Bak 10-15 kilo diyor. Kardeşin de zaten 10 kilo. Bu senin kardeşine ideal olacak biliyor musun? <laughs> Küçükken sana da alıyorduk Yusuf Evrim.
Evet.
Yusuf Evrim şimdi sana ne alıyoruz biliyor musun? Aa, ıslak mendilimiz de yok. Onu da Prima'nın üçlü hassas kokusuz ıslak mendilini alacağız.
Alacağım.
Sana da süt alacağız oğlum.
Ha.
Pınar süt alalım sana. Olur mu?
Tamam.
Aa, Yusuf Evrim.
Ha.
Şimdi burada kardeşine Aptamil kaşık mamaları almamız gerekiyor. Yani şu anda 8 aylık olduğu için.
Gördüm.
Evet, o Milipo organik diyor.
Hadi
Bak Aptamil kaşık sütlü tahıllı elmalı var. 7 tahıllıymış.
Hadi ben bunu çok seviyorum bebe.
Hangisini anneciğim?
Bunu alayım.
Ondan mı alalım? Tamam alalım.
Alayım.
Milipo organik sütlaç. Bunu seviyor zaten.
Evet. Ben bu kardeşime
Koyabilirsin evet.
kardeşim.
Aa, arkadaşlar biliyor musunuz bu Pine Smart Baby'nin enfeksiyonu tespit eden bezi çıkmış ama onu henüz denemedik.
Aa, orada bebekler var.
Evet, o da mayo bebek bezi. Onu da sana şeyde alıyoruz oğlum, böyle yazın tatile giderken alıyoruz.
Aa, anne o zaman tatile giderken onu alsak bebe.
Tamam, alırız alırız. Arkadaşlar burada Aptamil'in bağışıklık sistemini destekleyen mamaları var. Biz bunları Yusuf Evrim'de kullandık.
Aa,
Yusuf Evrim bak bir. Sen bu Aptamil mamalarının bütün serilerini içtin Yusuf Evrim, biliyor musun?
Evet.
Çünkü anne sütüm sana yetersiz kaldı. O yüzden sen gereken takviyeyi almak için Nutricia'nın Aptamil'i aldık sana.
Anne karşıda çiçekler.
Bütün serilerini kullandık yaklaşık 3 yaşına kadar.
Anne karşıda çiçekler alıyor mu?
Daha yeni Pınar süte geçtik. Ne yapalım Yusuf Evrim?
Çiçek.
İçecek alalım.
Evet, gidelim.
Tamam, şimdi içeceklere gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, ben alacağım bu sefer.
Doruk Erim, Doruk Erim de bezlere bakıyor. Kendine bez seçiyor Doruk Erim, değil mi?
Evet.
Yusuf Evrim hangi içeceği istiyorsun sen?
Karpuzlu, ben karpuzlu alacağım.
Karpuzlu içecek. Hangisi?
Şu.
Ben onu alabilirim. Ben alacağım.
Aa, karpuz çilekli.
Ay, ay.
Hem de indirime girmiş Yusuf Evrim.
Anne beni götürüyor ya. Ben alacağım.
Sen mi alacaksın? <laughs> Tamam.
Bu da benim.
Ay Yusuf Evrim.
He.
Bir şey soracağım sana. Hani sen Kinder sürpriz yumurta istiyordun ya. Onları bulalım mı?
Olur.
Hadi bakalım. Sen bak, tamam mı? Doruk Erim sen de bak, tamam mı?
Yok. Acı bu yağda yok.
Buluruz o zaman. Bakalım bakalım neredeymiş. Çikolatalar şurada. Yusuf Evrim. Bir saniye. Yusuf Evrim bak. Burada.
Anne, anne, kızların yandığında mavi gördüm.
Kinder Joy.
Bak bunlar kızlar. Kızlar arkada.
Evet.
Erkekler de burada.
Evet.
Ben bunu alacağım.
Kinder Joy'un mavisi erkekler için.
Evet. Bunlar da kızlar için de.
Pembesi de kızlar için.
Evet.
<laughs> Doruk Erim ne oldu? Yusuf Evrim. Çok güzel bir alışveriş oldu değil mi?
Evet.
Bak burada M&M's'in çikolatası var. Bundan da alalım. Ben bu çikolataları çok seviyorum.
Evet, bana alın, bana bana.
Al işte, koy sepetimize.
İstiyorum ben.
Ozmo'nun bonibonu var. Evet.
Ben şunu istiyorum.
Bu üçlü olanı alalım. Yupo'nun da var.
Bana, anne bana şu oy.
Hangisini istiyorsun?
Gel. Anne.
Buyur Yusuf Evrim, alabilirsin. Ay, sesler geliyor içinden.
Anne bu ismi sonra sürpriz yumurta şeyi.
Evet. Arkadaşlar.
Anne bu şeymiş.
Bak Yusuf Evrim, harika bir alışveriş oldu bence. Değil mi? Sen de öyle düşünüyor musun?
Anne. Evet. Anne burası böyle yapılmış.
Evet anneciğim. Kinder sürpriz. Başka da alalım anneciğim. İki tane alalım. Olur mu?
Neden?
Aa, burada bak bak Kinder Joy'un üçlüsü var.
Onu da istiyorum.
Bence bundan alalım. Evet.
Evet, erkekler için ama.
Mavi olanı alalım biz. Evet, erkekler için mavi olan Kinder Joy.
Ay paştan alıyor.
Bak bu daha iyi bence. Eve gidince açarız.
O daha iyi değil.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolarımızın devamı için bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne, orada da var.
Abone olmayı unutmayın.
Anne onu istiyorum. O dondurmadan.
Tamam, bir saniye bay bay diyelim önce.
Bay bay.
<laughs> Teşekkürler. Bay bay.